Aşkım biri geliyor.
Gelsin.
Gerçekten geliyor.
Gelsin.
Filmci misiniz?
Evet, filmci isteyecek. Sen kendine niye yarım bardak koydun?
Yeterli benim için aşkım, yeterli.
Yeterli mi? Bu yarım.
Şimdi adam beni çok güldürüyor.
<laughs> Gel gel.
Geçeyim mi?
Geç geç geç. Gel. Var ya, çok ünlü bir böyle sunucu falan zannettim. Bak bunları da ekleyebiliriz. Gerçekten komik. Kıymetli dostlar, öncelikle sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kendimizi tanıtmamıza izin verin. Ben Mustafa.
Ben Seher.
Bu kanalımızın ilk videosu. Bundan dolayı içimiz sevinç ve heyecanla dolu. Bu yüzden sürçülisan edersek affola. Giriş mahiyetinde sizlere kanalımız hakkında biraz bilgi vermek istiyoruz. Vizyonumuzdan, misyonumuzdan kısaca bahsedelim.
Çoğu insanın aklından bir kere de olsa keşke bir karavanım olsa, şehir şehir dünyayı dolaşsam diye geçmiştir eminim. Biz de bu hayale ortak olduk. Tanıştığımız ilk zamanlarda Mustafa ile ortak bir hayalimiz olduğunu keşfettik. Bir karavana sahip olmak. Aracımızı satın almadan önce iç tasarımıyla ilgili bazı projeler yürütmüştük aklımızda. Özellikle mutfağında bir pencere olmasını çok istiyordum. Bunu Mustafa'ya da söyledim. Aynı zamanda bir terasımız olsun çok istiyoruz. Onun haricinde minik bir buzdolabı.
İşte bu ve benzeri hayaller ışığında ilerlerken içimiz kıpır kıpırdı. Şahsen ben o bildiğimiz malum sarı siteden her gün ilanlara bakıyordum mesela. YouTube'da birazdan göstereceğimiz aracımızı yapan bazı kanallar var. Onların videolarını izliyordum. Şükür ki nihayet kurduğumuz bu hayalin ilk büyük adımını gerçekleştirmiş olduk. Şimdi huzurlarınızda karavan yapmak için almış olduğumuz yeni aracımızı takdim edelim.
Evet kıymetli dostlar, kanalımızı kurma amacımız seçmiş olduğumuz aracımızı karavan yaparken ki süreçleri aşama aşama size göstermektir. Evet, karavanımızı kendimiz yapmayı planlıyoruz. Tabii bu süreçte yardım alacağız. Başta siz değerli izleyicilerimizin değerli yorumları, tecrübeleri, yapıcı eleştirileri bizim için çok önemli. Bu hususta bize yardımcı olursanız çok seviniriz.
Ayrıca kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz çok mutlu edersiniz bizleri.
Şimdi gelelim karavan için seçtiğimiz aracımızın tanıtımını yapmaya. Bunu şahsen ben detaylı bir şekilde yapmak istiyorum. Çünkü internette araştırdığım kadarıyla bu araç hakkında, yani BMC Levent XL veya X-Large ne derseniz deyin, bu araç hakkında detaylı bilgi çok fazla yok. Biraz araştırma yaptım. Kendi sürüş deneyimlerim var. Bunları sizinle paylaşmak istiyorum. Dilerseniz şimdi aracın teknik özelliklerinden bahsedeyim. Aracımızın markası ve modeli BMC Levent X-Large veya XL modeli. Bizim aracımız 2007 model tek tekerlekli versiyonu ve 5 vitesli. Diğer modellerinde, yani 2008-2009 yıllarında üretilen modellerde çift teker oluyor, havalı sistem oluyor. Aynı zamanda 6 vitesli bir şanzımana sahip oluyor. Bizim aracımızda havalı sistem yok. Sadece işte orta kapıyı açıp kapatmak için hava kompresörü kullanılıyor araç içerisinde. Bunun haricinde frenleri havalı değil. Normal bildiğimiz Fren servosu olan, içerisine hidrolik yağ koyduğumuz standart bir fren sistemi var. Bizim aracımız ruhsatta otobüs olarak geçiyor. Bu araçların minibüs olarak geçenleri de var ve B ehliyeti ile kullanabiliyorsunuz. Ancak bizim aracımızı B ehliyeti ile kullanamazsınız. Aracımızın içindeki motor Nissan BD30 turbosuz ve 3000 litrelik silindir hacmine sahip bir motordur. Bu motorun 100 beygir gücü var ve maksimum 216 Nm tork üretebiliyor. Dilerseniz motorumuzun bir sesini dinleyelim. Olabildiğince detay vermeye çalışacağım. Çünkü herkese yardımcı olmak istiyorum. Bu araç hakkında yeteri kadar bilgi yok. Ön dingilin 1750, arka dingilin 2500 kilogram maksimum taşıma kapasitesi var. Lastikleri ise 225-70 ebatlarında. Araç arkadan çekişli, diferansiyelli, direksiyonu hidroliktir ve bence oldukça yumuşak bir direksiyona sahip. Aracın her tarafında geniş camlar karşılıyor bizi. Epey büyük bir araç olduğunu söyleyebilirim. Öyle ki arkadan şoför mahalline kadar ayakta ilerleyebiliyorsunuz, ayakta durabiliyorsunuz. Benim boyum 1.85 mesela. Size daha doğru bilgi vermek adına iç ölçülerine içerisini tamamen söktüğümüzde değinmek istiyorum.
Aracımızın deposunun kaç litre yakıt aldığı konusunda herhangi bir bilgim yok. Bu konuda internette veya bir başka yerde de bir bilgi bulamadım. Bu konuda bilgisi olan varsa yorumlarda bunu belirtebilir. Kıymetli dostlar, motoruna 10-40 yağ koyuyorsunuz ve 7,5 litre alıyor. Diferansiyeline 80-90 yağ koyuyorsunuz. Bu da ortalama 3,5 litre alıyor. Şanzımanına da 75-90 yağ koyuyorsunuz ve ortalama 3 litre koyuyorsunuz. Daha detay bir bilgi vereyim. 3,2 litre diyeyim. Bu araca soğutma sıvısı olarak inorganik antifriz koymanızı tavsiye ediyorum. Neden inorganik? Çünkü aracımız en nihayetinde eski bir araç. Kaportası yer yer fiberglass malzemeden üretilmiş. Kaportasının her yeri mi bunu bilmiyorum. Tavanının fiberglass olduğunu söylüyorlar. Bir videoda denk gelmiştim. İşte tamponlarının da fiberglass olduğunu söylüyorlar. Tavan konusunda emin gibiyim fakat diğer bölgeler konusunda pek emin değilim. Bu konuda da yardımcı olabilirsiniz. Kişisel deneyimlerimden bahsedecek olursam aracın sürüşünün rahat olduğunu söyleyebilirim. Süspansiyonları yumuşak olduğu için sürüş konforunu bir kat daha arttırıyor. Adeta yaylana yaylana gidiyorsunuz. Şoför koltuğunda da süspansiyon sistemi mevcut zaten. Yolda giderken aracın motoru içeride olduğu için sizi biraz rahatsız edebilir. Fakat güzel bir yalıtımla bu ses gayet tabii engellenebilir. Araç çok yüksek süratlere çıkamıyor. En fazla 120 km hız yapabiliyorsunuz. Zaten karavan için 80-90 km hızların yeterli olacağını düşünüyorum. Amaç zaten keyifle seyir almak. Aracın yakıt tüketimi 100 kilometrede 10-12 litre civarındadır. Ortalama bir yakıt tüketimine sahip diyebiliriz.
Çoğu insanın yorumlarını referans alarak söyleyebilirim ki aracın motoru, yani Nissan BD30, oldukça sağlıklı bir motor. Arıza yapmadan uzun kilometreler yapabilirsiniz bu motor ile. Şahsen benim için yolculuk esnasında güvenilirlik ilkesi önemli. Yani aracımın kolay kolay arıza vermeyeceğine güvenmeliyim. Bu motor da açıkçası öyle bir motor. Elektronik aksamının çok fazla olmayışı onu daha arızasız bir motor haline getiriyor. İlginç bulduğum bazı detaylar var. Örneğin genleşme kabının burada oluşu. Zannedersiniz burası bir torpido gözü. Fakat öyle değil. Aracın sigortaları burada. Havalı sistemle çalışan bir kapısı var. Aracın aküsü de burada. Motora buradan ulaşıyorsunuz. Bizim aracımızın önünde iki tane koltuğu olduğu için motora ulaşmak biraz zor oluyor. Fakat biraz uğraşmayla motora ulaşabilirsiniz. Ayrıca radyatörün olduğu bölüme de bu şekilde ulaşıyorsunuz.
Son olarak aracımızda tavan heki mevcut. Aracın tanıtımı konusunda söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Eklemek istediğiniz herhangi bir şey varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Teşekkürler.
Aracımızı ilk satın aldığımız haliyle sizlere gösterdik. Bu videoda ve ilerleyen videolarda bir otobüsün karavana nasıl dönüştürüldüğünü izleyeceksiniz. İçerisindeki malzemelerin sökülme aşamalarından tutun da yepyeni bir yuva haline nasıl getirildiğine şahit olacaksınız. Hep birlikte olacağız bunu.
Evet. Bazen kamera karşısında Seher'i göreceksiniz. Bazen beni göreceksiniz. Bazen her ikimizi de göreceksiniz. Kıymetli dostlar, bu giriş videomuzla birlikte genel bir yol haritamızı çizmiş olduk. Bu süreçte bizi izlemeye devam edin. Bize destek olmaya devam edin lütfen. Böylece bizi bu hususta motive etmiş olursunuz. Yorumlarınızı, beğenilerinizi heyecanla bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.
Hoşça kalın.